One more, one more. Vuramadım ya. Fuck. They will revive, I think.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
İşte bunlar.
Bravo. Peki buna ne diyorduk yok ya abi? Trigger discipline mi?
Aynen öyle kardeşim.
Helal sana.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Bayağı Ah, sorry, sorry, sorry. I didn't see.
Ahuvak yapacaksın.
Bir düşman kaldı.
Vuracaksın adamı.
<laughs> Helal. Bizim birim sonunda Yiğit çıktı ya. Ne yapıyorsun Gökay abi, haritada görüyorum, ne yapıyorsun?
Adam arıyor.
Abi markette adam, markette gördüm. Buradan alır. Helal. Helal abi. Bak
Aslında kavgalı falan değil. Her chatte öyle yazmanıza gerek yok. Yazmamanızı da istiyorum. Rica. Orası size kalmış yapıp yapmamanız.
Jett var, ultisi açık.
Sage burada.
Jett hala orada, ortada adam.
Sage de burada. Gene 4.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka geldi. Galiba ya da short.
Evet, arka geldi.
Bitti duydum en son.
Bir düşman kaldı.
Abo.
Window var kanks. Double'lar önü 2.
Ölmeyeceksin ha taret kardeşim. <laughs> Amına koyayım, tareti vuracağım diye öldüm kanka.
Döner mi? Under tube, under tube, under tube.
3 en az 3.
40 vurdum stüdyoya.
O flashla yoru.
Rotasyonu aldım.
Oy.
Nice oğlum sana.
O da orada.
Hadi oğlum. Helal lan sana.
Bu yoru neyin peşinde kanka?
Short, two of them. I gotta go get a gun from short. Last one's
I mean.
Buraya yollamış. Geçer sana.
Bomba. Aferin be.
Spike A'da bir düşman kaldı.
Aferin kanka. Onu da vur. Sen busun işte. Helal oğlum.
Nesin ya sen?
Ne ya bu?
Bu işte bu.
E counter falan mı?
Boş green side falan.
Phoenix yakın.
Nice.
Heaven altına geçin, okum var.
Yürü lan Kırşehir'le gidiyoruz.
Ben de geleyim.
Attım sağ flash. Nice.
Çok.
Çok iyisin.
Eyvallah öyleyimdir.
GG.
GG.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Teşekkür.
Teşekkür.
Heaven.
Biri midde. Bir market, bir mid.
Bir short. Beyler A'dayım, bir tane short var, A boş.
Tamam.
Okey, gel ay gel ay. Vur o short'u. Nice.
Aferin. O kadar önemli bir kill aldın ki.
Geliyor.
Şimdi
Geliyor. Koyun pikler.
Düşman kaldı.
Nice.
Aferin Berko.
O B'de de 40 vurdum.
Şu an overpeek atarsan kafanı kırabilirim Jet.
Okey.
Bir düşman kaldı.
Dayanak. Daha bir dayanak.
Can't plant.
Spike yerleştirildi.
Oh, city. He planted city. On pillar.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Nasıl ben?
Herkes neredeymiş?
Nice.
Helal, eline sağlık.
Başmeister.
Dayanak. Daha bir dayanak.
Tek tabanca.
Alkol kafası moruk.
Altı üstü birer kopya.
Anomali Phantom diyorum.
Bu biçin kamerası nerede acaba?
Bir düşman kaldı.
Mid last. Doğru duydum Kemal. Aynen doğru duymuşum lan. Harbi doğru duymuşum lan.
Sana kaçtı.
Nasıl ölmez? Guys, 2 HP. Hani bıçak atmış lan? 148 vurdum ona. 2 HP.
Bıçak attım işte, atamadım.
Kanka senin silah bozuk bu arada. Bro, 2 HP, 2. 2 fucking 2 HP. What the?
Left side, left side, left side, left side.
Left, left, left.
What the fuck guys? Fucking 2 HP.
Fucking left side.